Arkadaşlar merhaba. Bugün de e, Fallout yetmiş altının kısa ve öz, e, basit bir şekilde, ultra basit bir şekilde ayıkladım. E, Türkçe yamasını göstereceğim size. YouTube'da falan beş dakika on dakika uzatıyorlar ediyorlar. Doğru düz anlatmıyorlar. En basit şekilde arkadaşlar e, aktaracağım size şimdi. Aşağı yorumlara gene koyacağım linki. Direkt şu gördüğünüz dosyayı indireceksiniz arkadaşlar. E, ben Microsoft'tan indirdim. Siz Epic'tir, Steam'dir, nereden indirdiyseniz dosyanın kurulu olduğu yere gelin. Direkt şu şekilde yerini biliyorsanız yerini veya direkt Fallout yetmiş altıdan şu şekilde buluruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar data kısmına. Dataya tıkladık. Buraya geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu dosyayı buraya atıyoruz. Ben de şu an atılı. Ondan sonra hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz. Bir de arkadaşlar yenile çekerseniz F beş. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit. Girelim oyuna bakalım. Aşağı linklere koyacağım bu dosyayı. Data klasörüne attınız. Hedefteki dosyayı değiştir dediniz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna iletişim falan filan Türkçe oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.